Hepinize merhaba. Süper Lig'de ikinci yarı başladı ve Galatasaray en zor deplasmanlardan bir tanesinde kazandı. Gaziantep Futbol Kulübü'nü Henry Onyekuru'nun ikinci yarıda oyuna girip attığı iki golle mağlup etmeyi başardı. Zor bir deplasman. İlk kez mağlup oluyor Gaziantep takımı. Henry Onyekuru hiç kuşku yok ki gecenin adamı. Galatasaray taraftarının en çok istediği ve Fatih Terim'in de oyun sistemi içerisinde anlamlı hale gelen, performans yapabilen, başarılı olan bir futbolcu. Monaco'da niçin oynayamadı? Hep Henry Onyekuru'yu transfer ediyoruz şeklinde bir takım eleştiriler yapılmıştı ama işte bu eleştirilerin aslında ne kadar ön yargılı ve gereksiz olduğunu gösteren bir performans ortaya koydu. Sadece attığı gole istinaden söylemiyorum. Rakip savunmayı dağıtan bir oyuncu yaptığı koşularla, topla ilerleme gücüyle, ceza sahası içine fırtına gibi girişiyle ve tabii son vuruşlarda da son derece ustaca davrandı. Geçmiş dönemlerde bundan önceki Galatasaray deneyimlerinde bu konuda sorun yaşadığını söyleyebilirim ama attığı gollere dikkat edin bu akşam. Gerçekten çok zor pozisyonlarda gol yaptı. Rakibin baskı yaptığı alanda, anda ikinci gol pozisyonunda, ikinci golde daha doğrusu kalecinin kapaklanıp yattığı pozisyonda oradan aradan topu bırakabilmek gerçekten zor. Ryan Babel bulduğu pozisyonları bu anlamda değerlendiremiyor ama Henry Onyekuru bu anlamda da kendini geliştirdiğini gösterdi ve hiç kuşku yok ki Fernando Muslera ile birlikte maçın adamıydı. Galatasaray için %100 bir kazanım. Henry Onyekuru'yu Everton'a koysanız oynayamayabilir. İstediği performansı sergileyemeyebilir. Monaco'da öyle. Olimpik Lyon takımına götürün yine orada da problem yaşayabilir. Ya da Türkiye'de herhangi bir takımda da problem yaşayabilir. Daha bence net bir örnek ama Galatasaray'da yaşamaz. Çünkü Galatasaray'da Fatih Terim'in oynatmayı istediği sistemin adamı Henry Onyekuru. Bugün bunu bir kez daha gördük. Gerçekten başarılıydı. Ve ilk yarıda Galatasaray orta sahada özellikle hep bahsettiğimiz sorunlar nedeniyle ağır kaldı ve çabuk top kaybetti. Kolay top kayıplarına, basit pas hatalarına maruz kaldı. İkinci yarıda ne oldu? Bu hataların başlangıç adamı olan Belhanda oyundan çıktı, Emre Akbaba oyundan çıktı. İki tane hızlı oyuncu Henry Onyekuru'yla Kerem Aktürkoğlu geldi ve Galatasaray bir anda zaten oyunun egemenliğini elinde tutan Galatasaray bir anda oyuna bütünüyle hakim hale geldi ve bu defa girdiği pozisyonlarda da topu kaybetse bile kontra atak yakalayıp gafil avlanmadı. Çünkü ilk yarıda böyle bir pozisyon vardı. Taylan çok gereksiz yere savunmanın tam olarak yerleştiği, neredeyse tam takım olarak, bütün takım olarak Gaziantep'in savunma yaptığı anda araya verip 18 önünde aradaki kısa paslaşmalarla girmeyi denedi. Halbuki bu kadar kapalı savunmanın karşısında bu çok büyük bir riskti. Nitekim kaptırdığı top kontrol oldu ve Saracchi güç bela hızlı olduğu için durdurabildi pozisyonu. Galatasaray gol yiyebilirdi. O pozisyonlarda böyle gereksiz alıp verme işine girmeden doğrudan kaleyi düşünse Çok daha az risk ve çok daha başarı olasılığı yüksek bir aksiyona imza atmış olabilir. Ama neyse, bu tür hataları minimuma indiren bir Galatasaray vardı. Oyuncu değişiklikleriyle birlikte Kerem ve Henry Onyekuru hücumda Galatasaray'a çok büyük hareketlilik getirdiler. Hiç kuşku yok ki. Henry Onyekuru bence 10 numaralık bir maç yaptı. Kerem yine çok başarılıydı. Kerem de her zaman gole yakın. Oynadıkça çok daha iyi olacak. Oynadıkça daha gole yakın bir futbolcu haline gelecek. Çünkü bunu yapabilme özelliği var. Özellikle kısa alanda çok çabuk ve doğrudan kaleyi düşünüp sürpriz şutlar çıkartabiliyor. Dönen topu kovalıyor. Çabukluğunu kullanıyor bu anlamda. Sağ tarafta çok iyi iş yaptığı kanaatindeyim. Elbette ki sonradan oyuna giren yeni transfer Halil Dervişoğlu ile ilgili çok parlak sözler söyleyemeyeceğiz. Yetenekli mi? Yetenekli bir oyuncu. Kaleci Günay'ı çizgide ekarte ederek topu kazandı ama çok akıllı davranıp geriden gelen arkadaşını görebilirdi ya da işte Cilo Boci'ydi galiba, bilmiyorum. Gaziantep'in baskı yapan savunma oyuncusunu da ekart edebilirdi çünkü alan boştu ama topu ayağından fazla açtı çünkü çevre kontrolü, çünkü orada ikinci hamleyi yapıp sonuçlandırabilecek yeteneği ortaya çıkartması gereken çalışma yoğunluğundan yoksun bir futbolcu. Yani çok çalışması gerekir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Lafı dolandırmadan söyleyeyim. Çok eksiği var. Yetenekli mi? Yetenekli. İşlenmesi gerekir. Eksiği var. Diğer pozisyonlarda da bunu göster. Çok uygun pozisyonlarda topu takımında tutabilecekken, topu kazanabilecekken bunu yapamıyor. Çok çalışması gerekiyor Halil Dervişoğlu'nun. Bu takımda şu an itibariyle bu görüntüsüyle oynayabilecek pozisyonda değil. Ama tabii bundan sonraki maçlara da bakmak lazım. Benim ilk izlenimim yetenekli ama oynaması, çalışması, çok çalışması gereken oynamak için ve işlenmesi gereken bir futbolcu. Baktığımızda Fernando Muslera elinden geleni yaptı. Saracchi bugün daha az hataylı oynadı. Martin Linnes belki eski performanslarını bulamadı ama standardını yine de koruyor. Genel itibariyle Galatasaray zor olan deplasmandan ki Gaziantep çok hızlı hücuma çıkıyor, dikkat edin, ve savunmada çok sertler gerçekten. Orta alanda da ben maçın hakemi Mete Kalkavan'ın gerçekten kötü maç yönettiği kanaatindeyim. İlk yarıda offside gerekçesiyle sayılmayan goller tabii orada var, devreye giriyor vesaire, bir şey diyemezsiniz ama bir şey diyebileceğiniz pozisyonlar var. Orada Gaziantep'te oyuncuların özellikle defansta ve orta alanda çok sert müdahalelerine kartla karşılık vermedi ve oyunun sertleşmesine sebebiyet verdi. Çok ciddi sakatlıklar olabilirdi. Penaltı pozisyonu Galatasaray'ın son saniyede, uzatmanın son dakikasında aleyhine verilen penaltı pozisyonu öncesinde de faul tartışması var. Faul mü? Bence faul ama vermedi. Buna da Galatasaraylı oyuncular tepki gösterdi. Ryan Babel iyi bir forvet olabilir ama bu hızlı hücum sistemi içerisinde ve Gaziantep gibi bazen çizgi savunmaya kayan takımlar karşısında sorun yaşayabiliyor. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Çok sayıda offside'de kaldı. Bir adım geriden çıksa belki <clears throat> offside gerekçesiyle sayılmayan golleri ya da offside gerekçesiyle duran atakları değerlendirebilir ve bunu gol olarak Galatasaray'ın hanesine yazdırabilirdi. Çok offside'de kaldı. Birazcık daha bu konularda dengeli olması lazım Ryan Babel'in. Genel itibariyle bireysel performanslarda söyleyecek bir şey yok. O tabii Sofyan Feghouli, iyi versiyondaki bir Sofyan Feghouli'nin bu takıma çok şey kazandıracağını, Galatasaray'a <clears throat> daha üretken bir takım olmak konusunda yardımcı olacağını düşünüyorum. Çünkü Emre Kılınç sezon başındaki Emre Kılınç değil. Ben onda çok ciddi bir düşüş olduğunu görüyorum. Arda Turan elinden geleni yapıyor ve maksimum ölçüde performans vermeye çalışıyor. Hep söyledik, bir kez daha söyleyelim. Belki 60 dakika, belki 55, belki 70 dakika, belki bütün maç bilemiyorum ama bir şekilde Arda Turan bu takımın içerisinde olacak ve ben başarılı olacağı kanaatindeyim. Sonradan Etebo'nun oyuna girmesi, Ömer Bayram'ın oyuna girmesi, hem Arda'nın dinlendirilmesi hem de orta alanda daha güçlü rakibin basan oyuncularına karşı direnci sağlama niyetiyle yapılmış değişikliklerdi. Ben bunların doğru olduğu kanaatindeyim. Ama işte Ömer Bayram'ın da çok daha üretken olması lazım topu kullanırken bilhassa. Etebo fena değildi bu maçta. Sonuç itibariyle Galatasaray öyle ya da böyle maçtan önce tahmin ettiğim gibi gol yese bile, ki bu ligde her takımdan gol yer ama gücünü tam anlamıyla ortaya koyuyorsa her takıma da yediğinden daha fazlasını atar. Öyle bir maç oldu. Ben 2-1'lik bir skorun olabileceğini tahmin etmiştim maçtan önce. Öyle oldu. 2-1, 2-0 fark etmiyor. Sonuç itibariyle bu zor deplasmandan 3 puan almak önemliydi. O bakımdan Galatasaray rakiplerinden önce oynayıp 3 puan alarak haftaya ikinci yarıya, ligin ikinci yarısına rahat giriyor. Falcao ile ilgili bir not vererek bitirmek istiyorum bugünkü videoyu. Radamel Falcao hafta başında Joaquin Juan'la, Real Madrid'in fizyoterapistiyle çalışıyor biliyorsunuz Madrid'de hala. Onun nezaretinde çalışıyor. Bir test yapacak. Joaquin Juan ona bir test uygulayacak. O testin sonucuna göre eğer veriler istediği gibi çıkarsa önümüzdeki hafta İstanbul'a geliyor. Belki de saha çalışmalarına başlayacak. Kısa süre içerisinde de takımla çalışmalara başlayacak. O testin sonuçları çok tatmin edici çıkmazsa hafta başında yapacağı testin sonucu bir sonraki hafta, yani Şubat'ın ikinci haftasında İstanbul'da olacak. Her halükarda Şubat'ın başında Radamel Falcao İstanbul'a geliyor. Bakalım ne zaman sahalara dönecek. Onun gelmesi, Mustafa Muhammed'in transferi Galatasaray'ı hiç kuşku yok ki ön bölgede çok daha güçlü yapacaktır. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.